Merhaba. Seninle Sistem, GURU.Markets. Şirket hakkında özet bilgilerle başlayalım. Gerekirse videoyu duraklatabilirsiniz. Söz konusu şirketin tüm parametrelerini daha dikkatli inceleyebilirsiniz. Şirketin mevcut performansını dikkate alacağız. NVIDIA Corp, ticker, N V D A. İnceleme yirmi üç Mart iki bin yirmi beş itibarıyla güncel veriler kullanılarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket NVIDIA Corp alt kategoriye ait. A, değerlendirmeye yirmi kuruluş katılıyor, bu oldukça temsili bir rakam. Bu videonun sonunda sipariş çözümlerine bakacağız. İncelenen şirket için genel sonuç şu şekildedir, on üzerinden üç virgül beş puan. Alt kategorinin ortalama sonucu üç virgül beş puandır. Geniş anlamda bakarsanız, bir bütün olarak pazarın tamamına bakın. Bir bütün olarak piyasanın ortalama sonucunun bir virgül dokuz puan olduğunu görebilirsiniz. Şirketin üç virgül beş puanlık puanına karşı NVIDIA Corp'u. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak NVIDIA Corporation ve alt kategori paylaşımları. on iki ay boyunca şirketin hisselerinin NVIDIA Corp yüzde otuz bir, yedilik bir dinamik gösterdi. yüzde otuz bir, üç Ü alt kategoride fiyat değişikliğine karşı çıkıyor. Bu kesinlikle bir şey ifade etmiyor ancak şu gerçeği de not etmek gerekiyor. Şirketin piyasa değeri NVIDIA Corp değeri iki bin sekiz yüz yetmiş iki virgül kırk iki milyar dolar. Alt kategori piyasa değeri iki bin sekiz yüz doksan dokuz milyar dolar. NVIDIA Corporation yüzde doksan dokuz, sıfır seksen altılık paya sahip ve alt kategorinin ana lideri. Şirketin bilanço değerinin yetmiş sekiz virgül otuz dört milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü seksen dört milyar dolar. NVIDIA Corporation yüzde doksan üç, yedi yüz dörtlük bir paya sahip. İşgal edilen piyasa payları ile defter değerleri arasında bir karşılaştırma yaptığımızda şunu görebiliriz. İşgal edilen pay NVIDIA Corporation piyasa değeri değerlendirildiğinde alt kategoride yüzde doksan dokuz virgül sıfır seksen altı. Bilanço kapitalizasyonu yüzde doksan üç, yedi yüz dörttür.
Bu da piyasa değerinden yüzde beş daha az bir pay. Şirketin pazar payı ve alt kategorideki bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, kötü, eksi bir puan. Analiz edilen şirketin mali borçları on bin yüz seksen altı milyar dolar tutarındadır. Finansal borçların defter değerine oranı şirketin öz sermayesinin yüzde on üçünü temsil ediyor. Şirketin mali yükümlülüklerine ilişkin puan, İ, bir puan. Şirketin piyasa fiyatı, kazanç oranı otuz dokuz, dörttür. Alt kategorideki ortalama kırk yedidir, bu, alt kategoriye göre yüzde üç daha düşüktür. Alt kategorideki kuruluşlarla karşılaştırıldığında şirketin borsa değerinin kırına göre değerlendirilmesi, İ, bir puan. Son on iki ayda elde edilen kar yetmiş iki bin sekiz yüz doksan dört milyon doları buldu. Gelecek on iki ay için öngörülen kazancın yüz yedi bin dokuz yüz otuz üç milyon dolar olması bekleniyor. Şu ana göre yüzde kırk sekiz virgül bir daha fazla. Alt kategoriye kıyasla tahmin edilen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, İ sıfır virgül beş puan. Şirketin fiyata gelir dengesi yirmi ikidir. Alt kategorinin ortalaması yirmi ikidir ve bu, alt kategoriye göre yüzde sıfır daha yüksektir. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında piyasa değeri göstergelerinin gelirine göre değerlendirilmesi, tolere edilebilir, sıfır puan. Son on iki aylık gelir yüz otuz bin beş yüz yirmi olarak gerçekleşti. Önümüzdeki on iki ay için gelecekteki gelirin geçici olarak yüz doksan üç bin iki yüz altmış milyon dolar olması bekleniyor. Bu da şu anki seviyeden yüzde kırk sekiz daha fazla. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki satış hacimlerine ilişkin göstergelerin değerlendirilmesi, İ sıfır virgül beş puan. Marj yüzde elli beş virgül dokuz olup, alt kategoride ortalama yüzde elli dörttür. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde bir virgül dokuz. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında marjinallik değerlendirmesi, İ sıfır virgül beş puan. Şirketin personel sayısı itibarıyla alt kategorideki payı yüzde elli üç virgül dörttür.
Piyasa kapitalizasyon payından yüzde seksen altı daha azdır. Ve bu, kuruluşun mevcut döviz fiyatındaki dengesizliği yansıtıyor. NVIDIA Corporation, muhtemelen yeniden değerlemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen piyasa sermayesi miktarı ise yetmiş dokuz bin yedi yüz yetmiş dört bin dolar. Alt kategori için ise kırk iki bin dokuz yüz doksan iki bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde seksen beş virgül altı. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında çalışan başına şirket sermayesi miktarının değerlendirilmesi tolere edilebilir, sıfır puan. Bireysel çalışan başına kar miktarı ise iki bin yirmi dört virgül dört bin dolar. Alt kategoride ise ortalama bin elli altı virgül sekiz bin dolar. Alt kategorideki ortalama ile şirket göstergeleri arasındaki fark ise yüzde doksan iki. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında bireysel çalışan başına karın değerlendirilmesi, I, sıfır virgül beş puan. Şirketin her çalışanının geliri üç bin altı yüz yirmi beş bin dolar. Alt kategoriye göre bin dokuz yüz elli sekiz bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde seksen beş. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında şirketin her çalışanı başına gelir payının tahmini, I, sıfır virgül beş puan. Satılık hisseler yüzde bir E karşılık gelirken, alt kategoride ortalama yüzde bir, ikilik bir oran elde edildi. Kısa vadeli bir sıkışmanın olası riskine ilişkin bir değerlendirmedir. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde kırk altı seviyesini gösteriyor NVIDIA Corporation. Alt kategoride bu seviye yaklaşık yüzde kırk altıdır. Ortalama olarak, alt kategorideki menkul kıymetler hisse senetleriyle aynı kota edilir Nvidia Corp'u. Şirketin hisselerinin gerçek fiyatı yaklaşık yüz on sekiz dolar. Şirketin hisseleri için konsensüs fiyat hedefi yaklaşık yüz yetmiş üçtür. Gerçek tahmin ile konsensüs tahmini arasındaki fark yaklaşık yüzde kırk yedi. Kullanabileceğiniz sipariş tablosuna bakalım, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, belirli bir sezonda bilgi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir. GURU.Markets.
Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve ücretsizdir, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Menkul kıymet değerlendirme sonuçlarına göre NVIDIA Corporation Bilgi Sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Mevcut video bir genel bakış olduğundan, bir anlaşma açmayın. Sonuna kadar izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets. Siz gerçekten dünyadaki en havalı seyircisiniz.